Selamlar efendim, Dehya rehberi ile beraber karşınızdayım. Arkadaşımız Görkem sağ olsun hesabına girmeme izin verdi ve biz de burada Dehya ile ilgili yetenek kitini, takabileceği yadigarları ve nasıl kullanıldığını açıklıyor olacağız. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle Dehya'mız genellikle destek olarak kullanılan bir karakter haline getirilmiş bir şekilde paylaşıldı bizimle. Hemen yetenek kitinden bahsediyorum. Karakterimiz E yeteneği ile birlikte bir alan açıyor. Bu alan içerisinde karakteriniz bir hasar yediği zaman bu hasarı azaltılmış bir şekilde yiyor. Ve hasarın bir kısmını Dehya'ya yansıtıyor aslında. Bu şekilde Dehya daha iyi bir şekilde takım arkadaşlarının alacağı hasarı önleyip kalkan mantığı yerine burada hasar paylaştırmayı uygulamışlar. Aynı zamanda burada Dehya'nın alanı size sekteye uğrama direnci de kazandırdığı için ağır vuruşlardan etkilenmiyorsunuz. Bu sayede sizin kombonuz bozulmadan rakiplerinizi vurmaya devam edebiliyorsunuz. Dehya'nın yeteneği iki kullanıma sahip. Peki bu ne işe yarıyor? Hemen bundan bahsedelim. Şimdi Dehya'yı birinci defa kullandığımda olduğum yerde etrafımda bir alan açıyorum. Ve bizim takım arkadaşlarımız vuruş gerçekleştirdikçe Dehya her iki buçuk saniyede bir yine ateş hasar veriyor. İkinci defa vurduğumda biraz daha yüksek bir hasar veriyor. Ve aynı zamanda burada yeni açmış olduğu alan ile birlikte yerini değiştirebiliyor aslında. Ultisiyle birlikte kılıcı atıyor kenara, yumruk atıp duruyor, rakibine hasar geçirip duruyor. Bu esnada siz dash de atabiliyorsunuz aslında ulti esnasında. Hani olur da bir saldırıdan kaçınmak isterseniz diye. Toplamda on bir adet vuruş gerçekleştiriyorsunuz. on adet yumruk, bir adet tekme olacak şekilde yukarıdan aşağı inerken. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Dehya'nın bu yumrukları yani ultisi hiçbir şekilde Xingqiu'nun veya Yelan'ın ultisini çalıştırmıyor. Bu yüzden sürekli olarak buharlaşma uygulaması mümkün değil ki zaten ultisinin I C D'si bulunduğu için her üç vuruşta bir buharlaşma uygulayabiliyor. Dehya'da ulti bastım, başkaları çok vuruş yapıyor ancak ben o kadar vuruş yapamıyorum diyorsanız Dehya'da neyi unutuyorsunuz? Hemen ultisindeki o özellikten de bahsedelim. Olayımız şu. Ultiye bastıktan sonra Dehya ile beraber normal vuruşa yani sol tıka abanıyoruz ki vuruşları hem daha ardışık bir şekilde gerçekleştiriyor hem de daha fazla vuruş yapıyor. Totalde on bir vuruş yapabilmesinin tek yolu normal vuruşlara abanmanız. Sol tıka abanmanız gerekiyor yani. Öteki türlü maalesef maksimum sayıda vuruş yapamazsınız. Abanacaksınız abanabildiğiniz kadar. Tabi toplam maksimum sayıyı aşamazsınız ne kadar fazla abansanız da ama mutlaka arada basmanız önemli. Şimdi geçelim o zaman karakterin temel niteliklerine, ardından takım kurulumlarına doğru ilerleyeceğiz. Yadigarları da araya kattıktan sonra. Şimdi karakterimizde mümkünse en az bir yüzde elli kritik oranı, en az da bir yüzde yüz elli hasar yapmamız lazım. Hani bire üç oranını tutmaya çalışın kritik oranı ve kritik hasarında. Canımız zaten yükseltildiğinde can kazanan bir karakter olduğu için yirmi beş binin üzerine çıksanız yeterli oluyor genellikle. Zaten otomatik olarak çıkıyor genelde.
Şart mı değil, canı oynamanız gerekmiyor Dehya'da. Dehya'nın yeteneklerinin çoğu candan çok düşük bir derecede yüzdelik bonus kazanıyor ancak saldırıdan çok büyük kazanıyor. Bu yüzden saldırıyı iki binin üzerine tutmaya çalışmanız sizin adınıza çok daha iyi olacaktır. Bunun dışında karakterde enerji yüklemesini yüzde yüz seksen civarında bir şey yapmanız gerekebilir. Çünkü karakterin doğru düzgün enerji üretebileceği bir yeteneği yok. Çok az enerji üretiyor bu karakter. E'si ile birer birer partikül üretebiliyor ve bunlar çok az sürede bir tetiklendiği için doğru düzgün enerji yenileyemiyor. Ve ultisi için de maliyeti birazcık yüksek olduğu için bayağı bir enerji üretmesi gerekiyor. Peki bunun dışında bu karakterde neler yapılabilir? Hemen geçelim biz yeteneklerine. Normal vuruşlarına bakmıyorum, zaten Dehya normal vuruşları oynayamıyor. Düz vuruşlarını eğer ki kendisi ateşe çevirebilseydi evet güzel bir tercih olabilirdi. Ha olur da Bennett'in konsoltası ile birlikte oynarsanız düz duruşlarını orada ateşe çevirirseniz evet işinize yarayabilir. Ama onun dışında iş görmeyecektir. Hemen yeteneğinden bahsedelim. E yeteneğini ne demiştik biz? Bir adet alan açıyor etrafında ilk defa kullandığınızda bu alan içerisinde takım arkadaşlarınız sekteye uğrama direnci kazanıyor. Yani kitle kontrol etkisi yemiyor. Aynı zamanda rakiplerinizle takım arkadaşınızla veya Dehya ile vurduğunuz zaman rakibe her iki buçuk saniyede bir ekstradan bir ateş hasarı veriyorsunuz. Ve ikinci defa bu yeteneğini kullandığınızda ekstra bir hasar verip o alanın yerini değiştirebiliyorsunuz. E yeteneğimizin tüm olayı bu. Ayrıca E yeteneği açıkken Dehya hasarının bir kısmını göğüslüyor. Yani bu hasarı bir tanklayabiliyor da. Kalkan mantığını farklı bir mekaniğe çevirmişler burada. Bunun dışında bahsetmemiz gereken öteki özellik ultisi. Ultisinde tamamen saldırısına ve maksimum canına bağlı olarak şurada görüyorsunuz değerleri. Saldırıdan çok yüksek alıyor, candan çok az alıyor. Enerji maliyeti yetmiş olduğu için bayağı bir enerji yüklemesi kasmamız gerekebiliyor. Ve burada kombosunu bitirene kadar ateş hasarı verip duruyor. Ancak bu esnada Xingqiu ve Yelan ultisi veya Beidou ultisi gibi nitelikler çalışmadığı için maalesef reaksiyon tetikleyemediğinden çok fazla geri düşen bir özellik halinde gelebiliyor kimi zaman. Bu esnada siz eğer normal saldırıya abanırsanız buradaki normal saldırınız cinnet saldırısı ile beraber yer değiştireceği için aslında sizin oradaki yapacağınız normal vuruşlar ultinize ekstradan bir vuruş eklemiş oluyor. Bu yüzden toplamda siz on on bir vuruşa kadar çıkabiliyorsunuz Dehya'nın ultisinde. Normal attığınızda çok geride kalabilirsiniz ancak demiş olduğum gibi. İlk yükseltme özelliği aslında burada Dehya E veya ultisini kullandıktan sonra alan içerisindeyken yüzde altmış daha az hasar almasını sağlıyor. Bu durum her iki saniyede bir tetiklenebiliyor. Ayrıca sekteye uğrama direncini aslında buradan elde ediyor. Hani dokuz saniyeliğine tüm grup üyelerine altına dövülmüş form veriyor. Ki bu da ne anlama geliyor? Rakibine size kitle kontrol etkisi uygulayacak, işte yere serecek, fırlatacak bir etki uyguladığında bunun önüne geçmiş oluyor. Bu sayede Ganyu ile kullandığınızda mesela Ganyu'nun daha rahat bir şekilde ok atmasını sağlayabiliyor. Sürekli vurmasını devam ettirebiliyor. İkinci yükseltme özelliği, Dehya'nın canı yüzde kırkın altına düştüğünde maksimum canının yüzde yirmisi yenilenir ve sonraki on saniye boyunca her iki saniyede bir maksimum canının yüzde altısını yeniler. Bu etki her yirmi saniyede bir tetiklenebilir.
Yani takımda ben hiçbir şekilde şifacı kullanmak istemiyorum deseniz bile maalesef o hasar paylaşımı sürekli devam ettiği için hasarın bir kısmını göğüslese de bir kısmını zaten oradaki alanda karakterde aldığı için şifacıya her türlü ihtiyacınız oluyor. Bu hani şifacı gereksiniminin önüne geçebilecek bir özellik olmadığından çok kullanışsız bir yükseltme özelliği aslında maalesef ki. Son pasif özelliği ise gündüz vaktinde etrafta koştururken yüzde on daha fazla hızlı hareket ediyorsunuz. Olayımız bu. Geçelim o zaman hemen yadigarlarımıza. Karakterimizde dört parça parçalanan kader amblemi olsun. İki parçasıyla birlikte yüzde yirmi enerji yüklemesi ve dört parçasıyla birlikte sahip olduğunuz enerji yüklemesine oranla size ulti hasar bonus veriyor. Çok güzel iş görmenizi sağlıyor. Özellikle yüzde yüz seksen civarında enerji yüklemesi kastığınızda alt niteliklerden çok fazla enerji yüklemesi bulmanız gerekebiliyor. Bunun dışında dört parça kullanabileceğiniz hemen bir öteki setten bahsetmek istiyorum. Taş Ordu'nun Azmi. Biraz daha takıma yönelik destek olmanızı sağlıyor. Kendi bireysel hasar geriye düşüyor ancak yüzde yirmi can veriyor iki parçasıyla. dört parçasıyla sizin yeteneğiniz rakiplere hasar verdiği vakit takım arkadaşlarınıza sürekli olarak yüzde yirmi saldırı bonus veriyorsunuz ve desteklemek adına güzel. Bireysel hasar oynamayı devam etmek istiyorsanız Dehya'da dört parça Kızıl Alev Cadısı takabilirsiniz. iki parçası yüzde on beş ateş hasarı bonusu. dört parçasında ise hem reaksiyonlarınızın hasarını artırır hem de siz E yeteneğini kullandığınız vakit ekstradan bir ateş hasarı bonusu elde edebiliyorsunuz. Bir öteki set bonusu önerisi olarak eğer yine reaksiyonlara dayalı oynamak istiyorsanız, özellikle filizlenme gibi bir reaksiyon tetiklemek istiyorsanız dört parça yıldızlı rüyalar ile birlikte sürekli yüksek bir element ustalığına sahip olursunuz. Hem de reaksiyonlarınız epey güzel bir hasar çıkartabilir. Fakat bunun dışında daha düşük seviyeli bir kullanıcısı, kullanıcıysanız veya yine de takım arkadaşınızı farklı bir şekilde desteklemek istiyorsanız eğitmen setinde dört parça olarak kullanabilirsiniz. Takım arkadaşlarınızda bir element tepkimesi tetikledikten sonra yüz yirmi element ustalığı kazandırırsınız ki gayet güzel bir özellik. Dediğim gibi macera rütbesi kırk beş altında olanlar da kullanabilir, kırk beş üstünde olanlar da bunu kullanabilir. Tercih meselesi tamamen. Şimdi geçelim o zaman temel niteliklerimize, alt niteliklerimize. Karakterde saldırı işe yarıyor, yüzde can işe yarıyor, kritik oran, kritik hasar, enerji yüklemesi ve element ustalığı. Bu altı nitelik işimize yarıyor. Şimdi de en önemli niteliklerden bahsedecek olursak, kritik oranı ve kritik hasarı iki ikiliye alsak, ultiniz için yettirecek kadar bir enerji yüklemesine ihtiyacınız var. Ardından yüzde saldırı desek, daha sonradan element ustalığı ve yüzde can geliyor. Burada element ustalığı ile saldırının yeri değişebilir. Neyse, geçelim biz o zaman, devam edelim burada konumuzda. Şöyle ki bizim saatte saldırı takmamız daha uygun oluyor Dehya'da genellikle. Ancak enerji yüklemesini hiç yettiremezseniz, hiç bulamazsanız buraya enerji yüklemesi takmak isteyebilirsiniz. Ultiyi kullanmak istiyorsanız tabii ki verimli bir şekilde.
Enerji yüklemesi yüzde saldırı, element ustalığı yine sürekli reaksiyon tetikleyecekseniz, E yeteneği üzerine oynayacaksanız kullanılabilir. Yüzdelik can saat de işe yarar fakat kons çıkardıktan sonra, takım yıldızı elde ettikten sonra işe yarayan bir özellik. Kupada ateş hasarı bonus takmanız gerekiyor. Taşta ise kritik hasar veya kritik oran takmanız sizin adınıza iyi olacaktır. Peki silah tercihlerine bakacak olursak burada free to play seçenek olarak en iyi tercih edebileceğiniz kılıç Denizlerin Efendisi. Ardından Zırhlı Çiçek. Bunun dışında demirciden üretebileceğiniz prototip Arcade çok güzel gider. Mağazadan alabileceğiniz aylık olarak Kara Kaya kılıcı da yine güzel bir şekilde karakter tarafından kullanılabilir. Reaksiyonlar üzerine oynamak istiyorsanız Yağmur Kesen güzel bir şekilde gitmekte. Eğer ki Battle Pass alabiliyorsanız da oradan Yılan Sırt kılıcı epey güzel bir şekilde gidecektir. beş yıldızlara değinecek olursak elbette Dehya'nın kendi kılıcı olan Kızıl Çöl'ün İradesi en iyi tercihlerinden olacaktır. Çok rahat bir şekilde pasifini çalıştırabiliyor sonuçta. Bunun dışında beş yıldızlardan yine Kurdun Mezar Taşı epey güzel bir şekilde işini görebilir. Çünkü çok güzel bir saldırı bonusu veriyor. Eğer takımınızda bir kalkan kullanıcısı varsa yine Kötülük Savar da güzel bir şekilde işinizi görecektir. Burada eksi olarak bahsetmek istediğim Göklerin Gururu da çok güzel gider. Hani eğer ki karakterde kritik hasarı yönelmek istiyorsanız, ben her türlü yüksek vurmak istiyorum, defansı hiç kullanmam problem değil pasif açısından diyorsanız Taşkıran Kızıl Boynuz kullanabilirsiniz. Sadece buradaki kritik hasar bonusunu kullanmak isterseniz elbette tercih olarak size kalmış. Şimdi geçelim takım yıldızlarına. Birinci takım yıldızının Dehya'nın maksimum canı yüzde yirmi artar ve aşağıdaki saldırıları kullanırken maksimum canına göre bonus hasar verir. E yeteneğinde maksimum canı yüzde üç nokta altı kadar artar. Ultisinde ise hasarı maksimum canının yüzde altı kadar artar. İşte bunu açtıktan sonra saatler artık can da takmaya başlayabiliyorsunuz. Etkili olmaya başlıyor. Güzel bir takım yıldızı özelliği. İkinci takım yıldızı özelliğine baktığımızda E yeteneği ile birlikte oluşturmuş olduğu yakıcı sığınak alanının süresi altı saniye artar. Ayrıca savaş alanında bir yakıcı sığınak etkin durumdayken bu alandaki aktif karakterler saldırıya uğradığında bir sonraki ortak saldırının vereceği hasar yüzde elli artar. Dehya'nın E'sinin yüksek vurmasının potansiyeli pek yok. Hani siz bununla buharlaşma yapsanız bile maalesef çok yüksek bir hasara erişemiyorsunuz. Bunun yerine Shining the Gobe'ye atın, o daha da fazla kat kat hasar verir. Bu yüzden bunun çok kullanışlı bir yönü yok. Sadece alanı uzun süreli aktif tuttuğu için daha fazla enerji parçacığı üretme şansı olur fakat onu da çok fazla üretemediği için pek de kullanışlı bir takım yıldızı değil açıkçası. Üçüncü takım yıldızı özel ultisinin seviyesini üç arttırır. Dördüncü takım yıldızı özelliği. Ulti sırasında yapılan alevli ele yumruğu ve kül eden tekme saldırıları düşmanları isabet ettiğinde Dehya bir nokta beş enerji ve maksimum canının yüzde iki nokta beşini yeniler. Bu etki her sıfır nokta iki saniyede bir tetiklenebilir.
Enerji, enerji açısından çok büyük bir sıkıntı yaşadığı için evet, ikinciden daha değerli olduğu kesin. Beşinci takım yıldızı özelliği E yeteneğinin seviyesini üç arttırır ve son takım yıldızı özelliği ultisinin kritik oranı yüzde on artar. Ek olarak bir alevli ele yumruğu saldırısı bir düşmana isabet ettikten ve bir alevli aslan durumunda kritik vuruş yaptıktan sonra alevli aslanın kalan süresinde aslan hasarının kritik hasarı yüzde on beş artar ve bu durumun süresi sıfır nokta beş saniye uzar. Bu etki her sıfır nokta iki saniyede bir tetiklenebilir. Bu şekilde süre en fazla iki saniye uzatılabilir ve kritik hasar en fazla yüzde altmış artırılabilir. Şimdi bu saymış özellikleri baştan topladığım vakit şu şekilde bir özellik ortaya çıkıyor. Siz eğer alevli yele yumruğu ile birlikte, yani ultiniz ile birlikte bir düşmana isabet ettirir ve bu vuruşunuz kritik vuruş yaparsa burada siz hem kritik hasar bonusu kazanıyorsunuz yüzde on beş hem de ultinizin durum süresini yüzde sıfır nokta beş saniye uzatıyorsunuz. Bu durum en fazla dört defa tetiklenebiliyor aslında burada anlatılana göre. dört defa tetiklediğinizde de maksimum hasar potansiyelini gösteriyor. Burada Dehya'da özellikle free to play bir oyuncu için en çok değecek takım yıldızı özelliği büyük ihtimalle birdir. Bunun dışında takım yıldızlarını çok da fazla uğraşmanıza gerek yok açıkçası. O zaman geçelim Dehya'nın kullanılabildiği partilere hemen biz. Şimdi Dehya'nın takımında iyi bir şekilde kullanılabildiği Mono Pyro takım var. Sadece üç adet ateş karakteri, bir adet de hava karakterinin bulunduğu bu takımda paso ateş hasarına çok güzel bir şekilde abanıyoruz. Aslında hasar potansiyeli olarak güzel bir takım. Fakat element kıtlığı var takımda görmüş olduğunuz üzere. Ayrıca bu takımda her ne kadar Dehya güzel bir hasar çıkarıyor olsa da elbette bir reaksiyona gittiğiniz vakit Shining'in aslında burada çok güzel bir şekilde hasar çıkardığını fark edebilirsiniz. Özellikle şu an yadigarları çok iyi bir şekilde dizemedim bu hesapta ama aynı niteliklere sahip olduğunda toplam hasar konusunda Shining bir tık daha öne geçiyor. Bu arada <laughs> aklınızda bulunsun, bu yüzden bu konuda da pek iç açıcı değil diyebiliriz biz en azından bu şekilde, ama kullanıldığını söyleyebilirim rahatlıkla. Yine işiniz her türlü görür. Şimdi geçelim o zaman burada Raiden Shogun ile beraber kullanıldığında Dehya'da nasıl bir potansiyel görebiliriz. Yine bu takımımız kullanım konusunda aslında Dehya'da güzel bir hasar görmenize yardımcı olabilir. Fakat özellikle şu açıdan iyi oluyor. Hani Dehya'nın ultisini kullandıktan sonra enerjiniz bitiyor evet, ama bu enerji açığını Raiden Shogun sayesinde kapatabiliyorsunuz. Yine karakterde eğer olur da daha fazla böyle bir element alanı dayalı bir şey kasarsanız aslında aşırı yükleme ile birlikte daha güzel bir hasar çıkardığınızı göreceksiniz reaksiyon hasarı ile birlikte. Yine kullanabileceğiniz bir takım diyebiliriz biz de buna. Kazuha yerine Sucrose tercih edebilmeniz mümkün. Bennett birazcık burada şart oluyor ama aklınızda bulunsun. Şimdi bu göstereceğim takımda karakterlerin levelleri çok geride olduğu için tam potansiyelini gösterme mümkünatım yok. Fakat en azından şu mantıktan bahsetmek istiyorum. Bu tarz bir filizlenme takımı kurduğunuz vakit Eğer ki Dehya'da çok fazla element ustalarına yönelirseniz, takımda genel olarak fazla element ustalığına yöneldiğinizde güzel bir reaksiyon hasar çıkarabilmeniz mümkün. Sadece bu takımda şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir takımda mutlaka derin orman hatıraları seti takın ki o takımınız filizlenme hasarını gayet güzel bir şekilde çıkarabilsin. İşte Dehya'da da gidip dilerseniz burada dört parça eğitmen takıp takım arkadaşlarınızın element ustalığını arttırabilirsiniz. Burada genelde alanda Barbara veya Kokomi koyduğunuz alanda durması gerekiyor. Ve filizlenmeyi sık bir şekilde tetiklemesi gerekiyor. Hatta burada doğa karakterlerinden Collei yerine Nahida'nın bulunması daha da iyi olacaktır. Hatta bu şekilde Barbara yerine Xingqiu koyarak Nahida alandayken sürekli filizlenmeyi tetikleyebilir. Dehya'nın Ace'i sürekli aktif olacağı için de. Bu tarz bir takım kullanımı mümkün demek istediğim gibi en azından takımın kombosundan birazcık şu şekilde bahsetmek istiyorum. Olur da bu takımı kullanacak olursanız. Barbara Ace'i ile beraber başlayıp doğa karakterlerimi kullanaraktan burada ben hemen çiçeklenmelerimi üretiyorum. Ardından D'ye geçip bir defa E basıyorum. Daha dilerseniz burada D'ye de ulti de kullanabilirsiniz. Fakat çok şart değil. Tamamen E hasarını oynayacağız. Hatta ulti bastığınız vakit fark etmişsinizdir ki maalesef reaksiyonlarda çok fazla geri düşüyorsunuz. Bu yüzden ulti kullanmasanız da olur. Daha sonra tekrardan doğa karakterlerimi geçip burada oto atağımı sürekli ya Barbara ile ya da Nahida ile beraber yapmam gerekiyor artık hangi karakterleri kullanıyorsam. D'nin alanında geldikçe açmam gerekiyor. Ve bu takımda sürekli o filizlenmeyi tetiklemem gerekiyor. Olayımız bu. Aslında full elemental ustalığı kısıldığında, element ustalığı kısıldığında güzel iş yapan bir takım aklınızda bulunsun bu takımda. Şimdi Dehya'nın takım kurulumuna gelecek olursak şöyle bir genel hızlı bir şekilde ele alacağım. Sonra genel, genel görüşlerimden bahsedeceğim. Karakter Aito'nun yanında, Tartaglia'nın yanında evet kullanıldığı vakit kendisi E yeteneğiyle birlikte buharlaşma uygulayabilir. Fakat nitelikleri çok düşük olduğu için maalesef çok fazla geride kalıyor demek zorundayım bu konuda. Elbette D yerine burada Shani kullanmanız daha da uygun olacaktır. Gerçekten buharlaşma hasarı istiyorsanız. E şimdi burada filizlenme takımı kuracaksanız filizlenme yine fena değil. Tetikleyebiliyor ancak Thoma daha işlevsel bir şekilde, daha iyi bir şekilde filizlenmeyi tetikliyor Dehya'ya kıyasla. Hadi Thoma'yı da oradan çıkartıverdik. Eğer ki Monopyro takımı, yani sırf ateş ve bir adet rüzgar karakterinin bulunduğu bir takım yapacak olursanız da Dehya evet orada iş yapıyor fakat oradaki asıl hasar kaynağı tam olarak yine Dehya değil. Yine Shining orada ön plana çıkıyor aslında. Bu yüzden bu tarz takım tercihleri yapabilmeniz mümkün olsa da demek istediğim şu, Dehya'nın yerine konulabilecek çok fazla daha güzel alternatif var. Bu yüzden karakter beş yıldızlı olmasına rağmen sırf üç nokta altı yamasında standart banner'a eklenecek diye karakterin potansiyelini katletmişler diye yorumladım ben bu karakteri. Takım kurulumunda çok fazla ekstra bahsedebileceğim bir şey yok dediğim gibi. Bu temel mantıkta takımları kullanabilirsiniz saymış olduğum üç takım mantığında. Daha farklı bir kullanımı maalesef pek söz konusu olamıyor. Dediğim gibi çok fazla alternatif bulunduğu için yine elbette kullanabileceğiniz yollar olacaktır fakat çok fazla efektif olmayacaktır. Aşırı yükleme olarak kullanabilirsiniz veya filizlenme olarak kullanabilirsiniz. Sırf ateş takımı kullanabilirsiniz. Buharlaşmada kullanacaksanız eğer burada Dehya'nın Tetikleyici olma ihtimali yüksek olduğu için yine E'si yüksek bir hasar verebilir. Fakat çok da fazla iş yapmayabilir. Ultisinde yine I C D var, standart I C D var. Siz toplamda on vuruş yapmaya gitseniz bile sadece toplamda taş çatlasa dört vuruşu buharlaşma uygulayabiliyor. Etrafınızda işte Xingqiu'nun yağmur kılıçları varsa, düzgün su uygularsa veya Kokomi'nin E'sini atarsanız gibi o, o da şansa bağlı olabiliyor bir nebze. Bu yüzden çok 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 fazla şart isteyen ve nitelikleri yüzünden çok geri düşürülmüş olan bir karakter Dehya. Bu açıdan birazcık üzücü aslında. Keşke daha iyi bir potansiyel sunabilselermiş karaktere. Tasarımı çok iyi fakat potansiyeli yok olmuş birisi. Sevdiyseniz alın kullanın zaten, ona kimse bir şey diyemez. Sonuçta bu bir oyun, amaç eğlenmek. Fakat benim için çok büyük bir hayal kırıklığı oldu Dehya, en azından bunu söyleyebilirim. Fakat almak isteyenlere bol şans ve kullanmak isteyenlere de artık umarım düzgün bir takım çıkartabilirsiniz diye ümit ediyorum. Karakterin hasarı yok değil, elbette var. Fakat alternatifleri çok fazla. Dehya'nın yerinin doldurulamadığı bir takım mevcut aslında oyunda. Dehya, Eula yerine burada Ganyu olduğunu varsayın ve burada da Gezgin yerine Nahida olduğunu varsayın ve yanında Bennett. Bu tarz bir takım yaptığınız zaman Ganyu'nun en büyük eksikliği ne? Sekteye uğrama direncinin olmaması. Bu tarz bir durumda her ne kadar yayını alıp okunu çekene kadar orada vuruşları yediğinde düz vuruşu bozulsa da Dehya varken bu durum engellenebildiği için aslında Ganyu ardışık bir şekilde erimeyi daha rahat bir şekilde uygulayabiliyor. Nahida sürekli rakibi yakıyor. Dehya sürekli alan dışından da ateş etkisi uygulayabiliyor. Bu sayede rakibin üzerindeki ateş etkisi de doğru düzgün silinmiyor. Ve Ganyu erime hasarını sürekli rakibine yedirebiliyor. Çok güzel bir tercih olabilen bir takım olarak sadece maalesef Dehya hakkında bunu söyleyebiliyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Peki siz Dehya'yı beğendiniz mi? Kitinden memnun musunuz? Karakteri almak istiyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hepiniz de izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.